Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere P U B G Mobile'ı yeni sezonun gelmesine birkaç gün kaldı. Orada yeni sezona geçiş yapacağız. Tabii P U B G'ye de güncelleme geldi ve P U B G'de de yeni sezon var arkadaşlar. Royal Pass nasıl P U B G Mobile'de varsa burada da Survival Pass var. Bugün Survival Pass'a bakacağız ve Taego haritası geldi. Bunu biliyorsunuz zaten. Taego haritasında film stüdyosu diye bir yer var. Daha doğrusu stüdyo kısmı var. Oraya bakacağız. Neler var neler yok bir inceleme yapacağız. Şimdi ondan önce hemen ücretsiz bir şekilde abi dükkanımıza gidelim. Bir dakika. Şuradan kodumuzu yazalım. sekiz yüz yirmi yedi lira otuz level falan olmam lazım diye düşünüyorum ama bir bakalım nasıl olacak. <laughs> T yedi yüz seksen iki tire F T sekiz W sıfır. Kullan diyelim. Kodumuzu kullandık. Hemen şuraya tıklayalım. Aynen bu. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi oyuna tekrar giriş yaptım. Orada e, server pastımızı aldık ama orada kaldı oyun, takıldı. Tekrar bir giriş yapayım dedim. Aklım gelmiş abi. Tamam, düzeldi yani. Şimdi bunları bir hepsini al yok mu burada? Hepsini al diyelim. Oo, desenler geldi. Çantalar geldi. Hareket geldi. Güzel. Bunlar ne lan böyle Power Rangers sezonu gibi. Şu yeni karakter yüzü geldi arkadaşlar. Alalım. Bayağı bir şey. Oo, bayağı aldık. otuz bir seviye olmuşuz. Zaten burası da elli seviye yani. Güzel. Bak P U B G Mobile'de P U B G'ye dönmüş gibi diyebiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen şöyle bir setlerimize bir bakalım. Şöyle bir setimiz var. Ayakkabısı da şu şekilde. Şöyle bir tişörtümüz var. Şu sarı yeleği biliyoruz zaten. Şöyle bir çantamız var. Etek gelmiş. Şu hareket güzel. <laughs> Komik biraz. Kaskımız var şu şekilde. Yeni silah desenimiz G otuz altı C. Şöyle Weekend'ye özel artık. Buradan da ileri gidersek şöyle şunları geçelim. Yüzlerimiz var. Ceketimiz var. Ekstradan yine şöyle bir mor bir setimiz var.
Şu eleman biraz değişik. Bu şekilde çantamız var. Şöyle bir elbisemiz daha var. Bunları tabii maç atarak alabiliriz ancak. Şöyle bir şapkamız var. Şöyle bir kaskımız var. Taksimiz var. Bu güzel olmuş. Taksi <laughs> gelmesi benim hoşuma gitti. Yine farklı yüzler var. Şu set de çok güzel. Şöyle bir üstünü şöyle giydirelim. Şu şekilde gayet hoş duruyor. Evet arkadaşlar, sezonumuzu aldık. otuz bir seviye olduk. on dokuz seviye kaldı. Şimdi lobiye dönüşümüzü yapalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradan Taego haritasına gidip stüdyo kısmına bakacağız. Bakalım nasılmış. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maça giriş yaptım. Şöyle bir on saniyemiz kaldı. Bu güzel tırda varmış ha. Şimdi stüdyoya doğru ilerleyeceğiz. Evet. Stüdyo şurada arkadaşlar. Buraya kadar süzülür müyüz bilmiyorum ama süzülmeyi deneyeceğim. Taego haritası biraz uzak gibi. Şöyle gidelim. Gelen var mı? iki, üç. Yani cıvıldak var yanımızda. Toplam dört kişi gibiyiz. Tabii herkes oraya mı geliyor yoksa arada başka yere giden olacak mı? Onu da birazdan anlarız. Burada araç mı var? Aynen. Ben şu aracı alayım abi. Hızlı bir şekilde stüdyoya basayım. Yoksa bunlar burada çatışma çıkaracaklar belli yani. Boğazımız. Hop. Geldim. Hadi görüşürüz. Tamam, stüdyoya doğru ilerliyoruz. Ya büyük bir ihtimalle stüdyo sadece bize kaldı. Kimse olmayacak gibi. Tabii arkadan gelen olur mu? Onu birazdan anlayacağız. Arkadaşlar stüdyoya geldik. Çok enteresan olmuş. Oyun içinde böyle bir film stüdyosu tarzında bir şey yapmışlar.
Şöyle bir girelim. Şu kısma da bakacağım. Ama elime bir tane silah alayım ben. Ne olur ne olmaz. Gelen olur illaki. Otomatik. Tamam. Tamamdır. Böyle bir mekan var. Değişik, enteresan. Vay, A K'leri dizmişsiniz. Güzel. Burada acaba can gitmiyordur. <laughs> Sonuçta stüdyo değil mi? Yeni silah yok mu ya? Aa, M K. Alırız. Güzel. Yani bize göre yeni değil ama P U B G'ye göre yeni. Mermisini alalım. Evet. Burası herhalde bir volkanik bir şey mi? Böyle bir kuş gibi bir şey var. Bu ne abi? Aynen. Böyle bir kuş yapmışlar. Çıkamıyoruz mu? Çık abi. Böyle bir mekan var. Gezelim. Başka yere bakalım. Başka neler var? Aslında P U B G Mobile'de de dediğim gibi böyle bir şey olabilir. Hangarlarda ne var acaba? Ekstra bir durum var mı? Burada yok gibi. Buralar standart. İleriye bakalım. Bu arada Taego haritasını illaki izlemişsinizdir. Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına bir yazın bakalım. Başka bir mekan. Şu mekanlar nasıl? Büyük hangarlar var. O hangarlarda da büyük bir ihtimalle bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Bunlar bayağı büyük çünkü. Aa, aynen bak burada da bir şey var. Vay, buraya da T-Rex koymuşlar. T-Rex'in kuyruğundan. Aa, sıkıştım. Ah, tamam. Ne haber lan? Burada T-Rex var. Yeni silah yok mu ya? Ah, bir dakika dur. Yok lan, bu M dört istemiyorum ben. Şimdi diğer otomatik tüfek gözükmüyor şu an. Yani normalde var da şu an burada yok. Neyse, şuradaki hangara da bir bakalım. Aracımız, bu araç manyak ya arkadaşlar. Öyle böyle değil. Aha, silahımızı da bulduk. Gerçekten çok hızlı bir araç. Yeni silahta da şöyle bir durum var arkadaşlar. Silah tepmesi bayağı bir az. Yalnız sıkıntısı hasar. Hasar vermiyor ya resmen. Aa, burada ne var?
Vay, yeşil perde güzel. Bunun önlerinde bir şeyler yapılabilir aslında. Nişancı gördüm orada. Gayet güzel olmuş ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Seni alalım, ne olur ne olmaz. Burada ne var? Burada bir sahne gerçekleştirilecek gibi bir şey yani. Aa bir dakika, şuraya bakın. Oğlum şu karşıdaki ne? Buraya da bir bakayım, oraya da bakacağım. Çok enteresan. Güzel güzel. Tamam, burası standart. Şu binayı da görmek istiyorum, içindeki kısmı. Benim hoşuma gitti bayağı ya. Ya keşke böyle şeyler olsa da biz de yapabilsek. Veyahut da böyle film modu gibi bir şey olsa. Film çekebileceğimiz, ayarlayabileceğimiz işte bina. Kendimizin ayarlayabileceği. Oğlum adamlar buraya bildiğiniz şehir, yani sokak şey yapmışlar. Vay. Stüdyo gerçekten güzelmiş. Ben sevdim abi stüdyoyu. Adamlar stüdyoyu... Aa, burada da devam var. Uğraşmışlar. Evet arkadaşlar, stüdyoda bu şekilde. Umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.